Yol senin yolun. Adım adım var ettin sen her şeyi. Sırtında fedakarlıkların, hayallerin. Karşına zorluklar çıksa da zırh oldu önünde ümitlerin. Kahramanı sensin bu hikayenin. Ve her kahraman gibi meydan okudun her koşula. Hafifleyecekti bu ağır yük, zamanla kolaylaşacaktı hani. Yine bir yol, yine yalnızsın. Çektiğin bunca yükten sonra en güç karar vazgeçmek değil miydi aslında? Vazgeçme. Türkiye'de ihracatın yüzde elli dokuzunu, istihdamın yüzde yetmiş beşini sen sırtladın bir başına. Danışmanlarıyla bir banka, bu topraklarda KOBİ'lerin yanı başında. TEB, tüm dünyanın konuştuğu KOBİ bankacılığıyla sen yalnız kalma diye baş koydu bu yola. Yanlarında TEB desteği, güçlü KOBİ, güçlü ekonomi.